Hani giderken bana son kez baktın ya, ben o zaman anlamıştım. Bu son gidişin, bu son veda. Sesindeki hüznünden anlamıştım. Yüreğimi alıp hapsetmek istemiştim. Hani bana giderken hoşça kal dedin ya, ben o zaman anlamıştım. Bu son gidişin, bu son veda. Hoşça kal dediğin gibi hoşça kalınmıyor oysa. Yüreğine yük alıyorsun, kalbine sızı. O giderken sen orada kalıyorsun. O ardına bakıyor, sen ona. Hayat işte orada duruyor. Ne gitmeye, ne kalmaya gücün yetmiyor. Bir mihenk taşı gibi üzerine basıyor. Orada kalıyorsun. Ne başka bir sevda başlıyor yüreğinde, ne başka sevdalara yürek açıyorsun. Hani giderken bıraktın ya beni. Ben asırlardır oradayım. Hep orada kaldım işte. Ne turkuaz düşlerle uyandım bir daha, ne de neşeli bir kahkaha atabildim. Ben hep orada kaldım. O veda ettiğin yerde. Bir daha da hiç ayrılmadım. Ne çöl rüzgarı yaktı beni, ne zemheri buldu beni. Ben hep orada kaldım. Bir daha da hiç ayrılmadım. Cemre toprağa düşmüş, suya düşmüş, çıkar gelir dediler. Bak yüreğime, bahar mı, gelmiş mi? Ne sen geldin, ne de ben gidebildim. Ben hep bana o veda ettiğin, bıraktığın yerde kaldım. Bıraktığın yerde kaldım.